Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Fox T V'nin sevilen dizisi Bay Yanlış dizisinin yeni bölümünden yepyeni görüntüler getirdik. Yeni bölüm fotoğraflarında dizinin, e, kadrosuna yeni katılmış Serhat Parıl da var. E, Serhat Parıl bildiğiniz üzere onuncu bölüm itibariyle Bay Yanlış kadrosuna katıldı. Tolga Gürdağ karakterine hayat verecek olan sevilen oyuncu Serhat Parıl onuncu bölümü itibariyle Fox T V ekranlarında olacak. Özgür'ün kuzeni olan Tolga Gürdağ hırslı, takıntılı, politik tavırları ile öne çıkacak. Çocukluğundan beri kendisine rakip olarak gördüğü Özgür'ü alt etmek için elinden geleni yapacak. Başrollerini Can Yaman'ın ve Özge Gürel'in canlandırdığı Bay Yanlış dizisi yeni bölümüyle Cuma akşamı saat yirmide Fox T V'de olacak arkadaşlar. Eylül ayında reytinglerin güzel olması için herkesi yeni bölümü izlemeye davet ediyoruz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.